Obez olan bir kişinin vücudunda bir yangın olduğunu düşünün. Çünkü obezite bir hastalık. Bu yangından kurtulmak için her zaman yaptığını yapabilir ve günlük hayatına devam edebilir kişi. Ya da aşağıda hekimler bekliyor, spor hocaları, diyetisyeni bekliyor. Atla, biz buradayız, sana destek olacağız diyor. Öngörülebilir riski göze alarak aşağıya atlayabilir. Merhaba. Bugün obezite cerrahisi için bize başvuran insanlarla yaptığımız görüşmeyi anlatacağım. Ameliyat için başvuran hastalar gelmeden önce bu videoyu izlemeleri, hazırlıklı olarak gelmeleri açısından da daha doğru olur diye böyle bir video kaydetmeye karar verdik. Bize başvuran obezite cerrahisi düşünen bir hastamız geldiğinde ilk önce obezite koordinatörümüz Belkıs Hanım kendilerine böyle bir form dolduruyor. Bu formda neler var? İşte kişinin boyu, kilosu, mesleği, evde kaç kişi yaşadığı, hastalıkları, kullandığı ilaçlar, sigara ve alkol kullanıp kullanmama durumu ve beslenmesiyle ilgili alışkanlıkları değerlendiriyoruz. Yaptığı egzersizleri değerlendiriyoruz. Kilo probleminin ne kadar zamandır olduğunu, beslenme ile psikolojik faktörleri birbirine bağlayan durumları değerlendiriyoruz. Bazı gıdalara bağımlılıkları var mı, bunları değerlendiriyoruz. Bu formu doldurduktan sonra ben hastamızla karşı karşıya geldiğimde konu hakkında kendilerine bilgi veriyorum ve şimdi o bilgilerden bahsedeceğim size. Öncelikle biz obeziteyi boy ve kiloya bakarak bir sınıflandırma şeklinde değerlendiriyoruz ve buna vücut kitle indeksi diyoruz. Vücut kitle indeksi 30'u geçmişse obez kabul ediliyor kişi. 30 ile 35 arasındaysa birinci derecede obez, 35 ile 40 arasındaysa ikinci derecede obez, 40'ı geçmişse üçüncü derecede morbid obez diyoruz. Nasıl hesaplıyoruz bunu? Örnek veriyorum, hastamız 120 kilo. Boyu da 1,55. Kilosunu boyunun karesine böldüğümüz zaman, yani iki defa boyuna böldüğümüz zaman çıkan sonuç vücut kitle indeksini gösteriyor. 120 kilo 1,55 boyundaki bir kişi vücut kitle indeksi 49,9, yani 3. derecede morbid obez anlamına geliyor. Bu artık kişinin bazı hastalıklar açısından risk altında olduğunu, tehlikeli obezite grubunun içerisinde olduğunu gösteriyor. Kiloya bağlı hastalıklar dediğimizde nedir bunlar? Örnek veriyorum, diyabet. Obez kadınlarda 93 kat, erkeklerde 42 kat daha fazla görülebiliyor. Kalp hastalığı riski daha fazla. Felç geçirme, erken yaşta ölüm riski, kalp krizi, kalp yetmezliği, tansiyon, kolesterol yüksekliği, karaciğer yağlanması riski daha fazla. Nefes darlığı, uyku apnesi, bel fıtığı, reflü, idrar kaçırma, depresyon, adet düzensizlikleri, bazı kanserler. Mesela kalın bağırsak, meme ve yumurtalık kanseri daha sık görülebilir. Safra kesesi taşı, eklemlerde kireçlenme gibi pek çok hastalıklar kitle indeksi 35'i geçmiş olan kişilerde karşılaşılabilir. Vücut kitle indeksi 40'ı geçmişse bu durumda morbid obeziteden bahsediyoruz. Morbid zaten hastalık demektir. Bu kişileri hasta olarak kabul etmek gerekiyor.
Bu yüzden vücut kitle indeksi özellikle 35'i geçmişse, hatta 30'u geçmişse diyoruz ki biz mutlaka kilo vermeniz lazım. Tabii kilo vermek için çeşitli yollar var. Bunlardan bir tanesi de diyet yapmak tabii ki. Ama belli bir kilodan sonra diyet yaparak ideal kilosuna inip bunu koruyabilmek biraz daha zor olabiliyor. Neden zor olduğunu daha basit bir şekilde sizlere anlatacağım. Şimdi ekranda gördüğünüz bu çizim kilo problemi olmayan sağlıklı bir insanın sindirim sistemi gibi düşünün. Sağlıklı kişilerin midesinin şu kısmından grelin dediğimiz bir iştah hormonu salgılanır. Bu hormon salgılandığı zaman kişi acıkır ve yemek yer. Midesini yemekle doldurur ve böylece midesinin üst kısmında bir gerginlik oluşur ve beyne bir sinyal gider. Beyin de yemek geldiğini anlar ve bu grelin hormonu salgılanmasını azaltmaya başlar. Sonra gıdalar bağırsaklara geçer, sindirilip emilerek ince bağırsağın sonuna kadar gider. Ama hepsi sindirilemez. Sindirilmemiş gıdalar ince bağırsağın sonuna geldiğinde buradan bir tokluk hormonu üretilir. Bunlar GLP-1 ve leptin dediğimiz iki hormonun üretilmesi sağlanır. Bu hormonlar gider, iştah hormonunu iyice durdurur ve doyduğunu hisseder artık kişi. Aynı zamanda bu hormonlar pankreasa gider ve pankreastan insülin salgılanmasını uyarır ve böylece yemekten sonra şekerimiz yükselmez de normal seviyelerde kalabilir. Normalde sağlıklı insanlarda durum böyle işler ama obez olan kişilerde durum biraz daha farklıdır. Obez olan kişilerin midesi normalden daha büyük ve salgılanan iştah hormonu yani grelin hormonu da çok daha fazla ölçüldüğü saptanmıştır. Dolayısıyla bu kişiler doymak için daha fazla porsiyonda yemek tüketirler, mideleri de büyüdüğünden dolayı. Ya da yemeğin yanında sıvı da tüketirler, kola, gazoz, su gibi hacim kaplayıp midenin üst kısmında şurada gerginliği ancak oluşturabilirler. Daha sonra bu gıdalar bağırsaklara geçer ama hala hormon miktarı fazla. O yüzden tok olsalar da bir şey yemek isterler. Ve bu hormon özellikle karbonhidratlara yani ekmek, hamur işi ve tatlılara karşı daha istekli yapar kişileri. Şimdi gıdalar bağırsaklara geçti dedik ama bir başka problem var. Obez olan kişilerin bağırsakları da büyür. Nasıl ki midesi ve organları büyüyor, bağırsaklar da büyür. Bağırsakların büyümesi hem genişlemesi hem de uzaması şeklinde olur. Ve bağırsakların içerisinde villus dediğimiz emilim sağlayan yapılar da daha da irileşir ve yüzey emilim alanı artar. Ve böyle olunca gıdalar hem daha uzun bir yoldan gider hem de emilim alanı arttığı için daha fazla emilir. İlerlediği yol daha uzadığı için daha yolun yarısındayken gıdaların büyük bir çoğunluğu sindirilip emilir ve biter. Sindirilmemiş gıda buraya çok daha geç ulaşır.
Ya da hele bir de işlenmiş gıdaları çok tüketiyorsa sindirilmiş gıda aşağıya hiç ulaşamaz bile. Ve böylece GLP-1 ve leptin dediğimiz tokluk hormonları üretilemez ya da çok daha geç üretilir. Ve bu sayede mideye tokluk sinyali gitmez ve iştah hep açık kalır. Pankreasa da insülin salgılanması için uyarı gitmez ve bir süre sonra insülin daha yavaş salgılanmaya başlar ve bir süre sonra da şeker hastalığı ortaya çıkar. Şimdi bu bir kısır döngü. Bu kısır döngüden kurtulmak mümkün. Bunun için yapılması gereken şey kişinin ideal kilosuna inip ve bu kiloyu 2 yıl koruması lazım. Bunu başarmak için eğer sadece diyet ve spor yapayım derse kişi, başarılı olma ihtimali istatistiksel olarak %3 ile 5 arasında. Ameliyatlarla bunu başarma ihtimali ise %98'lere kadar çıkabiliyor. Tabi ameliyat dediğimiz zaman bir sürü ameliyatlar var. Tüp mide ameliyatı var, gastrik bypass var, mini gastrik bypass var, gastrik bypasslı tüp mide ameliyatları var ve daha bunun gibi bir sürü ameliyat var. Biz kime hangi ameliyat yapacağımıza karar verirken bazı kriterlere bakıyoruz. Bunun kesin bir kuralı yok aslına bakarsanız. Örnek veriyorum, diyabeti olan, insülin kullanan bir hastaya gastrik bypass yapmayı daha çok tercih edebiliriz. Vücut kitle indeksi 60'ı geçmiş süper obez grubundaki kişilere gastrik bypass yapmayı tercih edebiliriz. Çikolata, kola, gazoz gibi tatlıyı çok sevenlere gastrik bypass yapmayı tercih edebiliriz. Genç hastalara çok da bypass yapma taraftarı değilim ben şahsen. Ama dediğim gibi bunların hiçbirisi kesin bir kural değil. Kişiye göre de buna karar vermek gerekiyor. Şimdi yapacağım çizimde birkaç tane ameliyat hakkında bilgi vereceğim. Aslında en çok yaptığım ameliyatlar mini gastrik bypass ve tüp mide ameliyatı hakkında bilgi vereceğim diyebilirim. Mini gastrik bypass ameliyatını çiziyorum. Tabi bu ameliyatların hepsi laparoskopik, yani kapalı yöntemlerle yapılıyor. Tüp mide ameliyatı 4 tane küçük kesikten, gastrik bypass ameliyatları 5 ya da 6 tane küçük kesikten girilerek yapılıyor. Şimdi bu gastrik bypass ameliyatını gösteriyorum. Gastrik bypass ameliyatında mideyi öncelikle iki ayrı bölüme ayırıyoruz. Özel cihazlarla kesip dikiyoruz. Stapler dediğimiz özel cihazlarla kesip dikiyoruz. Daha sonra da gıdaların geçişinin sağlanması için bağırsakları getiriyoruz ve şuradaki küçük mide parçasına bağlıyoruz. Şu bağlantılar açıldı tabii. Ameliyattan sonra sindirim sistemi bu şekilde oluyor. Mini gastrik bypass. Yemek yediği zaman bu kişi yemekler buradan geliyor. Midesinin bu kısmına sadece dolduruyor ve buradan aşağıya doğru gidiyor. Eskiden gıdalar farklı bir yola gidiyordu. Buralardan da dolduruyordu buraları ve bu bölümlerden de geçip bütün bağırsakları dolaşıyor. Bu ameliyat bize neyi sağladı şimdi? İştah hormonu salgılanan bölümü şu bölüme ayırdığımız için iştah hormonu azaldı. Karbonhidrat tüketme isteği de azaldı. Ve midesi küçüldüğü için daha az yemek yiyerek doyma hissi oluştu.
Aynı zamanda şu bölüme, ki burası yaklaşık 2 metredir, 2 metrelik bölüme gıdalar hiç uğramayıp direkt aşağıya geçtiği için gıdaların emilimi de azaldı. Bu şekilde gayet de güzel kilo verdirebilir bu ameliyat. Gayet de başarılı sonuçlar alıyoruz bu ameliyatla. Ama bu ameliyatı herkese de önermiyorum. Çünkü bu ameliyatın da bazı dezavantajları var. Nedir bu dezavantajlar? Birincisi, 2 metre boyunca gıdalar emilmediği gibi vitamin ve mineraller de emilmiyor. Ve bu ameliyatı olanların yaklaşık %15'inde vitamin ve mineral eksikliği ciddi boyutlara ulaşıp ömür boyu ilaç içmek zorunda kalabiliyor. Kansızlık, demir eksikliği, vitamin eksiklikleri, protein eksikliklerine bağlı ödemler görülebiliyor. Böyle bir durumda ilaç takviyeleri mutlaka gerekebiliyor ya da revizyon ameliyatları çok nadiren de olsa gerekebiliyor. Diğer bir problem, midenin şu boş kalan kısmına artık bir daha endoskopi ile girip bakabilme şansımız yok mesela. Dolayısıyla bundan bir 20 yıl sonra midesinin şu kısmında ya da bu kısmında bir ülser başlayacak olsa ya da bir kanser başlangıcı olsa, ki parantez içinde söylüyorum, bu ameliyat kanser riskini artırır demiyorum, öyle bir yanlış anlaşılma olmasın. Böyle bir şey olursa buraya endoskopi ile girip de bakabilme şansımız artık yok. Orası kapalı bir kutu. Ve ihtiyaç duyulursa eğer o zaman tomografi gibi tetkiklerle, görüntüleme tetkikleriyle bir sonuca varmaya çalışmamız gerekebiliyor. Bu mini gastrik bypass ameliyatı gayet de güzel kilo verdiriyor ama bazı risklerinden dolayı bu ameliyatı gerçekten ihtiyacı olan kişilere yapmayı tercih ediyorum. Diğer ameliyat şu anda dünyada en çok yapılan tüp mide ameliyatı. Tüp mide ameliyatında midenin içerisine özel silikon bir tüp yerleştiriyoruz. Ameliyatın sonunda bu tüpü geri çekiyoruz. Ağız yoluyla yerleştiriliyor bu tüp. Daha sonra özel cihazlarla bu tüpün kılavuzluğunda mideyi buradan kesip dikiyoruz. Ve geride kalan mideyi çıkarıyoruz. Sonra da tüpü çekiyoruz. Artık kişinin midesi bu kadar kalıyor. Bu neyi sağlıyor? İştah hormonu salgılanan bölümü aldığımız için bu hastamızın iştahı azalıyor. Karbonhidrat tüketme isteği de azalıyor. Ve midesi küçüldüğü için daha az yemek yiyerek doymuş oluyor. Ama ne yapmadık? Bağırsaklara hiç ellemedik. Dolayısıyla gıdaların emilimini de hiç bozmamış olduk. Ama dezavantajı, yediğiniz her şey emiliyor. O yüzden bu ameliyatta gastrik bypass'a göre daha dikkatli olmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, siz şu anda en sevdiğiniz tatlı bir sütlaç olsun. 2 kase sütlaç yediğiniz zaman bunun büyük bir kısmı emiliyor şu anda. Ancak tüp mide ameliyatı olduğunuzda 2 kase sütlaç birden yiyemeyeceksiniz. Sağlıklı bir kiloya geldiğiniz zaman ya da diyetinizi bozmaya niyetliyseniz yarım kase belki bir süre sonra belki yiyebileceksiniz. Ama yediğinizin yine büyük bir kısmı emilmiş olacak. Gastrik bypass'ta yine yarım kase yiyebileceksiniz ama yediğinizin büyük bir kısmı emilmemiş olacak. Aradaki fark bu.
Gastrik bypass olup her gün yarım kase sütlaç yerseniz ya da 2-3 saatte bir yarım kase sütlaç yemeye kalkarsanız gastrik bypass ameliyatı bile hiçbir işe yaramaz. Özetle buradan söylemeye çalıştığım şey şu: bu ameliyatların hiçbirisi aslında bir mucize değil. Sizin kilo vermenize yardımcı olabilecek oldukça başarılı yöntemler. Neticede sizin de elinizi taşın altına koymanız gerekiyor. Hastamızla görüştükten sonra hangi ameliyatı yapmaya karar verirsek, ki daha pek çok ameliyat var, hepsinin detayına girmedim. En çok yaptıklarımızı söyledim. Hangi ameliyatı olmaya karar verirse kişi, detaylı bir check-up'tan geçiriyoruz hastamızı. Check-up'ın içerisinde kan tahlilleri var, ultrason, mide endoskopisi, diğer doktorlarla görüşmelerimiz oluyor. Endokrinoloji, psikiyatri, psikolog, diyetisyen, anestezi doktoru görüyor. Örnek veriyorum, psikologumuz 550 soruluk bir psikolojik testten geçiriyor. Sizin bir bağımlılık potansiyeliniz var mı? Mesela bunlar değerlendiriliyor. Ameliyat sonrasındaki diyete uyum süreciniz ne kadar başarılı olacak? Bunlar değerlendiriliyor. Ve ameliyata engel bir durum yoksa ameliyatınız planlanıyor. Tabii kişiye özel olarak kardiyoloji, göğüs hastalıkları ya da başka branşlarla da doktorlarımızla da görüştürebiliyoruz ameliyat öncesinde. Ameliyata karar verdiğimiz zaman bunlar yapılıyor ve ameliyat öncesinde bir haftalık bir diyet programını alıyoruz. En az bir haftalık diyebilirim buna. Bu diyetin anlamı, midenin üzerinde şurada bir karaciğer var. Karaciğer küçülüyor. Karaciğer küçüldüğü zaman bizim özellikle şu alanı daha rahat görmemizi sağlıyor. Ve biz bu bölgeyi daha rahat gördüğümüz zaman iştah hormonu salgılanan bölümü daha rahat çıkarabiliyoruz. Aynı zamanda ameliyat öncesindeki yapılacak olan bu diyet midedeki ödemi azaltıyor ve dikişlerin daha iyi oturmasını sağlıyor. Yaklaşık 45 dakika ile 1 saat kadar sürüyor tüp mide ameliyatı için. Gastrik bypasslar için de 1,5 saat kadar ya da 2 saat kadar sürebiliyor. Ameliyattan sonra odamıza alıyoruz. Bir gün sonra su içirmeye başlıyoruz ve bir gün sonra da çorba içirmeye başlıyoruz. Diyetisyenimiz hemen geliyor, klinikte hastamızı görüyor, diyet programını veriyor. Hastaları bazı merkezlerde ikinci günde taburcu edenler oluyor. Yanlış bir şey değil ama prensip olarak ben 4 gün yatırmayı tercih ediyorum. Çünkü hastanın sağlıklı bir şekilde beslendiğini görüp ve risklerin de en aza indikten sonra göndermeyi tercih ediyorum ve 4 gün yatırıyorum hastaları. Taburcu olduktan sonra diyetisyenimiz, psikologumuz ve ben üçümüz takip ediyoruz hastalarımızı. Takip ederken belli dönemlerde kan tahlilleri görüyoruz. Ve bizim yıllardır, yaklaşık 5-6 yıldır kullandığımız bir WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubunda diyetisyenlerimiz var, psikologumuz var, ben varım, obezite koordinatörümüz var, fitness hocamız var ve yaklaşık 200-250 kadar da ameliyat olmuş hasta bulunuyor. Sürekli girenler çıkanlar olabiliyor WhatsApp grubuna. Buradan sürekli bilgilendirmeler yapabiliyoruz. Karşılıklı diyaloglarımız olabiliyor. Etkinliklerimizden haberdar edebiliyoruz. Ve yaklaşık ben 2 yıl boyunca takip ediyorum hastaları. Ameliyattan sonra 4 gün yatırıyoruz dedim ama risklerine buradan girelim. Her ameliyatın olduğu gibi bu tarz ameliyatlarında bazı riskleri söz konusu olabilir. Risklerle ilgili bir slide açacağım şimdi.
Evet, burada gördüğünüz risk tablosunda şu taraftakilerin aslına bakarsanız büyük bir kısmı gastrik bypass ile ilgili. Malnütrisyon yani vitamin mineral eksikliği demektir. Gastrik bypass olan kişilerin %15'inde böyle bir şey yaşanabileceğini söylemiştim. İlaç takviyesi gerekebilir. Saç dökülmesi bu vitamin mineral eksikliğine bağlı oluşabilir. Tüp mide ameliyatından sonra da bazen görülebiliyor ama bizim vereceğimiz vitamin ve protein takviyelerini düzenli kullanan kişilerde saç dökülmesi olmaz. Olsa bile 3. 4. aylarda geçici bir süre 1 ay kadar olur, sonra normale döner. Kansızlık yani anemi özellikle gastrik bypass'tan sonra %15 ihtimalle görülebilir. Kronik ishaller gastrik bypass'tan sonra görülebilir. Karın içi fıtık yine gastrik bypass'la ilgili bir durum söz konusu olabilir. Ameliyat yerlerinde fıtık oluşma ihtimali bunlar kapalı laparoskopik ameliyat olduğu için son derece düşük ama özellikle mideyi çıkardığımız kesi biraz daha büyük olduğu için biz burayı ameliyatın sonunda içeriden kapatabilen bir cihaz kullanıyoruz ve çektiğimiz zaman ipleri otomatik olarak bu bölgeyi kapatıyor ve fıtık oluşma riski azalıyor. Cilt sarkması oluşabilir mi? Aslında cilt sarkmasının ameliyatın tekniğiyle bir ilgisi yok. Kişi eğer 70 kilo vermesi gerekiyorsa diyet yapsa da bu cilt sarkması olacaksa olur. Ameliyat yapılsa da cilt sarkması olacaksa olur. Cilt sarkması olmaması için yapılması gereken tek şey proteinden zengin beslenmek ve spor yapmak. Bunları yaparsa cilt sarkması minimuma indirilebilir. Mide genişler mi? Aslında hiçbir zaman eski haline gelecek kadar genişlemez. Özellikle tüp mide ameliyatından sonra bunu çok soruyorlar. Mide eğer düzensiz beslenirse kişi midesini büyütmek için özel bir çaba gösterirse bizim önerilerimiz dışında bir miktar büyüyebilir ama hiçbir zaman eski haline gelmez. Zaten midenin genişlemesi de geri kilo almak için bir risk faktörü değildir. Bir sürü bununla ilgili çalışmalar var. Geri kilo alma ile ilgili en önemli risk faktörü düzensiz ve sağlıksız beslenmedir. Midesi büyümediği halde geri kilo alan insanlar bile olabiliyor. Tüp mide ameliyatından sonra bütün hastalar geri kilo alır. Gastrik bypass'tan sonra kimse geri kilo almaz. Böyle bir şey yok. Gastrik bypass'tan sonra da tüp mide ameliyatından sonra da geri kilo alınabilir. Sadece şunu söyleyebilirim. Gastrik bypass'tan sonra geri kilo alma oranları yaklaşık %3-%5 oranlarındayken tüp mide ameliyatlarında geri kilo alma oranları %7-8'dir. Geri kilo almamak için dediğim gibi sağlıklı beslenmek ve sağlıklı beslenmenin nasıl bir şey olduğunu öğrenmek için de bizimle irtibatınızı koparmamanız gerekiyor. Kilo verdiği zaman kişi safra kesesinde taş oluşma ihtimali artabilir. Bu riski azaltmak için biz ameliyat sonrasında bazı ilaçlar takviye ediyoruz geçici bir süre için. Kusma aslında bu ameliyattan sonra tat duyusu herkesin değişiyor ve bazı tatlara karşı tolerans azalabiliyor. Bu bir bulantı hissi yaratabilir. Bunu da beslenme düzenini düzelttiği zaman giderilebiliyor. Ancak eğer teknik olarak ameliyatla ilgili bir sorun yaşandıysa da kusma gibi bir sorun yaşanabilir. Böyle bir şeyin olma ihtimali yaklaşık %5'ler civarındadır. Asıl korkulan risklerse burada.
Bu ameliyatlarda karşılaşabilecek risklerden birincisi kanamadır. Kanama olma ihtimali binde 9. Özellikle midenin etrafındaki yağlardan ya da mideyi kestikten sonra kesi hattından oluşabilecek kanamalardır. İkinci risk kaçak. %1, %2'dir bu ihtimal. Kaçaktan kastettiğimiz şey, örnek veriyorum, tüp mide ameliyatında böyle kestikten sonra mide içindeki sıvıların dikişlerin arasından karın boşluğuna sızıntı yapıp o bölgede iltihap oluşması demektir. Bu risklerin azaltılması için bazı tedbirler alıyoruz. Nedir? Ameliyattan önce diyet yapılması lazım dedik. Bu diyeti yaptığı zaman kişi midedeki ödem azalacak, karaciğer küçülecek ve teknik olarak daha kolay bir ameliyat sağlanabilecek. İkincisi, ameliyattan önce biz bir ay diyoruz ama en azından bir 10 gün önce sigaranın bırakılması gerekiyor. Çünkü sigara kaçak riskini artıran en önemli faktörlerden bir tanesi. Darlık. Binde 4, binde 5'tir darlık gelişme ihtimali. Darlıktan kastettiğim özellikle midenin şu kıvrım, yani insula angularis dediğimiz kıvrım yaptığı bölgenin dar bırakılmaması gerekiyor. Burası dar bırakılırsa bulantı, kusmalar ve kaçak riski biraz artabiliyor. Burayı dar bırakmamak için midenin içerisine silikon bir tüp yerleştiriyoruz ve bu tüpün kılavuzluğunda kesiyoruz ve böylece dar bırakılma ihtimali de azalıyor. Tabii o açıyı da düzgün vermek gerekiyor. Covidien markasının Signia stapler'ını kullanıyoruz yıllardır. Şarjlı stapler'lar özellikle bu açıyı verebilme konusunda daha hünerli diyebilirim. Pulmoner emboli pıhtı atması demektir. Aslında obez olarak yaşayan kişilerde ne dedim en başta? Felç geçirme riski daha fazladır. Çünkü obez olan kişilerin ameliyat olmasa bile bacaklarındaki kanın koyulaşıp pıhtılaşma riski biraz daha fazladır. Ve bu pıhtı kopup nereye atarsa attığı yere göre bulgu verebilir. Akciğerde pulmoner emboli, beyinde felç geçirme gibi, kalpte ani ölümler gibi riskleri olabilir. Bu riskin oluşması için hiç ameliyat olmasına bile gerek yok. Örnek veriyorum, 10 saatlik bir otobüs yolculuğunda hiç hareket etmese bile bu risk vardır. Ameliyatlarda bu riski azaltmak için bacaklarına basınçlı çoraplar giydiriyoruz ve ameliyattan sonra da yaklaşık 15 gün kadar kan sulandırıcı ilaçlar veriyoruz. Neticede bu ameliyatlarda karşılaşabilecek riskler bunlardır. Bu ameliyatlarda aileler özellikle ölüm riskinden çok tedirgin oluyor. Şimdi ölüm riskinden bahsedeceğim. Amerika'da 55 bin hasta üzerinden yapılmış bir çalışma var. Bu çalışmada çeşitli ameliyatlardaki ölüm riskleri görünüyor. Örnek veriyorum, aort anevrizması, yani kalbin en büyük aort damarının ameliyatlarında ölüm riski %3.9'dur. Koroner bypass, yani kalp ameliyatlarında ölüm riski %3,5. Beyin ameliyatlarında ölüm riski %10.7. Yemek borusu ameliyatlarında ölüm riski %9.1. Obezite ameliyatlarında ölüm riski ise binde 3. Diğer ameliyatlarla karşılaştırdığımız zaman risk aslında ölüm riski açısından oldukça düşük. Çok sık yapılan ameliyatlardan bir tanesi safra kesesi ameliyatıdır. Safra kesesi ameliyatındaki ölüm riski de obezite ameliyatıyla aynıdır. Sadece obezite ameliyatı safra kesesi ameliyatlarından daha medyatik bir ameliyat olduğu için ölümle ilgili haberler televizyonlarda maalesef daha çok çıkıyor.
Tabii ki bu riskleri azaltmak için daha tecrübeli merkezlerde, daha tecrübeli hekimler tarafından ameliyatınızın yapılması, kullanılacak teknolojinin kesinlikle hasta tarafından sorgulanması riskleri azaltmak için son derece önemlidir. Neticede size söylemek istediğim aslında her ameliyatta bir ölüm riski var. Aslında ameliyat olmanın riskleriyle kilolu olarak yaşamanın risklerini karşılaştırdığımız zaman kilolu olarak yaşamanın riskleri yaklaşık %30 ile %50'ler arasında bir hastalığa yakalanma riski varken ve obez olarak yaşamanın insan ömrünü kısalttığını biliyorken ameliyatın risklerinin %2'den daha düşük olduğunu söyleyebilirim. Ve ben konuşmanın sonunda hastalarıma verdiğim tipik bir örneği burada da söylemek istiyorum. Örnek veriyorum, 4. katta oturan bir kişi evinden çıkıp işine gitmek istiyorsa ne yapıyor? Ya asansörü kullanıyor ya merdiveni kullanıyor. Kimse balkondan aşağıya atlamıyor. Fakat evinde yangın çıksa balkona çıkar, aşağıya bakar, aşağıya itfaiye gelmiş, branda açmış, ambulans orada, doktorlar orada, atla diyorlar. Orada aşağıya atlar yangından kurtulmak için. Atlarken düşünebilir, branda yırtılıp yere çakılıp ölebilir. Ayağı kırılabilir. Riskleri göze alarak aşağıya atlar. Düz betona atlamıyor. Aşağıda kendisi için alınmış tedbirlerin olduğu bir yere atlıyor. Öngörülebilir, kabul edilebilir bir riski göze alıyor. Bu ameliyatlarda böyledir. Obez olan bir kişinin vücudunda bir yangın olduğunu düşünün. Çünkü obezite bir hastalık. Bu yangından kurtulmak için her zaman yaptığını yapabilir ve günlük hayatına devam edebilir kişi. Ya da aşağıda hekimler bekliyor, spor hocaları, diyetisyeni bekliyor. Atla, biz buradayız, sana destek olacağız diyor. Öngörülebilir riski göze alarak aşağıya atlayabilir. Burada tercih tamamen kişiye bağlıdır. Teşekkür ederim.